Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizler için Ağustos ayına özel bir kurşun bakımı yorumlayacağım. Hepinize harika, süper bir ay diliyorum. Niyetleriniz, dualarınız bütünün hayrına kabul olsun. Güzellik, mutluluk, bolluk, bereket, sağlık dileyenlere, aşk dileyenlere de bol bol başarılar, hayırlı işler, bol kazançlar, hayırlı paralar diliyorum. Güzel niyetlerimiz her zaman sizler için mevcuttur. Eğer sizlerin de niyetiniz varsa bu video vesilesiyle şöyle bir tekrardan dile getirmeyi, tekrardan bir niyette bulunmayı unutmayın. Oğlak burçlarının niyetine. Evet sevgili Oğlak burçları, güzel bir ay olsun dileyelim. Şöyle bir bakıyorum. Bakın burası ne kadar kompakt, işte her şey olması gerektiği gibi iken burada şöyle bir şey var. Yeter artık. Ben bu iş yerinden ayrılıyorum, başka iş açacağım. Başka iş yapacağım. Ya da zaten var olan bir işim var, ben ekstra bir şeyler yapacağım. Burası da kimseyi ilgilendirmez. Benim zaten bir okulum var, bir tane daha okuyayım. Ya da vardı, üstüne bir tane daha olsun gibi bir durum olabilir. Bir çocuk var, ikincisi. Bir ev var, hadi bakalım ikincisi hayırlı uğurlu olsun şeklinde bir durum olabilir. Çocuğunuzun birini evlendirdiniz, şimdi ikincisinde gibi. Yani bir tane zaten bir şey var. Bir tanesi zaten ya da devam ediyor. Hani ya da zaten bir aileniz var anne babadan oluşan. İşte ikincisi ya da bir evlilik yaptığınız ikincisi gibi. Bakın hep bir ikinci olması, bir şeyin artık geride kalıp yerine yenisinin hani gelmesi. Onun haricinde devam edenin üstüne ya yenisi gelir ya da bitmiş bir şeyin başka bir haline getirirsiniz. Hani bu işten sıkıldım, çıkayım yenisine gireyim. Böyle de olabilir. Bu tarz bir gündeminiz var. Gayet de güzel görünüyor. Bu bir. İkincisi, burası bir yol gibi bir durum var bakın. Ve ben şey görmedim, hani bakın buradaki girintiler çıkıntılar çok fazla. Ama ben burada herhangi bir girinti çıkıntı, sizi böyle bir anda yukarıya çıkan böyle dağ dağ bir şeyler yok. Bu da şu anlama geliyor. Yolunuz daha kolay gider. Hani okul yolu düz gider var ya, aynı sizin yolunuz da dümdüz gidiyor. Buradan bir başlasanız yolun sonunu çok rahat görebilirsiniz. Herhangi bir yerin arkasına geçmiyor. Yani ay buradan mı, ay şuradan mı? Herhangi bir kafa karışıklığı da olmaz. Yolunuz bariz bellidir. Ne yapacağınızı bilirsiniz. Veyahut da bu dönemde bir rehberiniz vardır. Bir hocanız vardır. Akıl hocası gibi biri vardır. Size çok çok yardımcı olur. Bak şimdi bunu yapacaksın. İşte çocuğunuz mu oldu? Şu saatte şöyle besle. Şöyle işte gazı geldiği zaman böyle yapacaksın. Ya da bu iş böyle. Bu işte bu şeyleri, muhasebesini, şunusunu busunu bileceksin. Şöyle şöyle vergisi var gibi. Bakın ne oldu? Bilmediğiniz bir sürü şeyi size öğretti, size anlattı. Haliyle o zaman da hataya düşmüştür ama bugün için sizi uyarması, size bir şeyleri anlatması sizin hata yapmanızı yani minimum seviyeye indirir. Bakın ne oldu? O yol size daha düz geldi.
Yani ki gireceğiniz işte başka bir şey de yapsanız önceden gelen tecrübeleriniz sizi bu dönemde diğer insanlara göre daha kolaylaştırabilir. Mesela ikinci bir okul okuyacaksınız. Daha önceden okuduğunuz için bazı dersleri almayacaksınız artık. Muafiyete giriyor, muaf oluyorsunuz. Bakın ne oldu? Daha kolay oldu sizin için. Böyle. Ya da çocuk, başka şeyler. İkincisi, biliyorsunuz artık bir şeyleri. Daha önünüz rahat ilerler diyebilirim. Onun haricinde birazcık yılan görüntüsü var, kabul ediyorum. Yılan nerede bakarsanız bakın size sağlığı getirir ama buradaki sağlık şu. Şimdi bir anda bir sağlık olayının acilen olması hiç hesapta yoktu ya demek vardır. Bir de yıllarca eğik durup da ay belim ağrıyor, meslek hastalığı gibi ya da çok kilo aldım ya da çok sigara içtiğim için bir sıkıntı yaşıyorum. İşte vitamin tüketmediğim için böyle böyle sıkıntı yaşıyorum. Şimdi bunun geleceği belli. Nasıl Cuma'nın gelişi Perşembe'den belli. Aynı onun gibi bir durum. Yani bir anda durduk yere kendime çok iyi bakıyordu. Bir anda bu nereden çıktı diyeceğiniz bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii ki kolektif bir bakım ama sağlık olayları biraz hani gelecekse eğer ki zaten karnınız ağrıyordur. Yani bellidir nereden geleceği. Ama ben bir sıkıntı gene görmedim yani. Şimdi dediğim gibi üstünde bir çıkıntı olmadığı için kolaylıkla halledilir. Yani takviyenizi alırsınız, hayatınıza devam edersiniz. Şimdi bu alana baktığım zaman burada bakın birilerine dert olmuşsunuz. Bu size karşı çıkan bir iğne değil. Bu sizin çıkarttığınız bir iğne sevgili oğlak burçları. Yani biri bana bir şey mi söylüyor? Hemen onun ben sesini keserim. Biri bir şeyi eleştiriyor mu? Daha çok üstüne giderim. Daha çok beni eleştirsin, günahımı alsın, ben arınayım. Böyle bir düşünce. Yani önceden belki aa neden öyle diyorsun, hiç öyle şey olur mu gibi bir açıklama yapmak mecburiyetinde hissederken artık öyle bir şeyiniz çok fazla yok. Hani böyle düşündüm ve böyle oldu yani benim kararım bu deyip geçebilirsiniz. Artı bu dönemde kalem, mühür, imza, kalem dediğim için tabii ki bunun içerisinde eğitim, eğitim alma, bir sonuç alma bunlar da dahildir. Mühürler, imzalar, hem yemin şeklindeki anlaşmalar, sözleşmeler yani söz senettir şeklindeki olaylar. Onun haricinde baya baya yazılı ortamda ya da bilgisayarda görüntülenebilir bir şekilde imzalar, kağıtlar, temiz kağıtları, sonuçlar, mahkeme kağıtlarınız, kağıt paralarınız. Bakın bu para alma da şöyle, hadi al paranı gibi değil. Biraz daha belki makbuzlu, biraz daha belki bir kararın sonucunda, bir anlaşmanın sonucunda, bir kontratın sonucunda alınan paralardan bahsediyorum. Biraz daha hadi al canım bu senin yardım paran gibi bir şey değil bakın bu. Öyle haybeye gelmiyor. Bir kağıt, bir anlaşma ya da bir söz var. Hani ben sana kesinlikle ya yemin ederim sana gibi bir olay var. Yani para geliyor ama dediğim gibi öyle bir anda göklerden inen bir para yok. Böyle bir şey değil. Biraz daha altı dolu olan ve bir amaç uğruna gelen bir para.
Şimdi devam ettiğimde evet birkaç burçta daha gördüm. Sizde de aynısı var. Çukur, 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 çukur. Birçok yerde çukurlar var. Ama bazı burçlarda 2-3 taneyken sizde niye bu kadar çok? Yani 6 tane falan mı ne çukurunuz var? Bayağı var hem de. Yani o irili ufaklı bayağı çukurlarınız var. Çukur doldurulur. Sorun değil. Yani hem iş yoktur, hem aşk yoktur, hem para yoktur. Hem ruhsal sağlık yoktur, hem genel sağlık yoktur. Hem aile bir şekilde dağılıyordur. Hem çocuğunuz yoktur, ev yoktur. Yani bakın yok oğlu yok, bayağı bir şeyler yok. Ya da benim saymadığım şeylerin ardında ne bileyim CV'nizde bir boşluk vardır. Başka bir şeylerin eksikliğini yaşıyorsunuzdur. Objeler eksiktir. Aa evet daha gelecek yapılacak çok şey var. İşimle alakalı birçok şeyde eksiklik, boşlukluk var. Hani bunları tamamlayacağız gibi de olabilir. Bakın bir konuda bir sürü eksik var. Bu şekilde bir olay görünüyor ve dediğim gibi bunlar Ağustos ayında artık tamamlanıyor ya da tamamlanmaya başlıyor. En azından yarısını halledebilirsiniz gibi bir şey söyleyebilirim. Şimdi buradasınız arkadaşlar. Yere oturduğunuzu, bakın köy evinde gibi yere oturmuşsunuz. Bir dizinizi kıvırmışsınız kendinize doğru. Bir diziniz böyle duruyor. Onun üzerinize de yani dizinin bir tanesi kırmışsınız. Üzerine de böyle kolunuzu atmışsınız. Sanki onun gibi bir, bakın dizinizin üzerinde kol, dirsek, gördünüz mü? Yerine böyle kıvırmışsınız. Keyif, rahatlık, problemim yok, iyiyim, benim, ben buna sahibim. Benim zaten var, ben niye endişeleneyim? Benim zaten işim var, niye iş için endişeleneyim? Benim zaten ona güvenim tam, benim bir sıkıntım yok diyerek süreci geçirdiğinizi ve kafanızın daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Artı üst kısımda bakın bir kalp gibi bir şey var kafanızda. Bu birincisi aşk hayatı konusunda endişelenmediniz. Bakın birisinin olmasına gerek yok. Ben zaten aşk aramıyorum ki. O yüzden aşk hayatım için endişelenmiyorum, kıskanmıyorum. Umurumda da değil yani, benim kafam rahat. Birisi yok ki ben beni aldatacak mı diye endişeleneyim. O yüzden bir probleminiz yok. Onun haricinde dediğim gibi karşı tarafa güveniyor olabilirsiniz. Bu yüzden gene kafanız çok rahat. Gene bir endişeniz yok. Bunun gibi söyleyebilirim. Onun haricinde kalp sadece aşk demek değildir. Yüreğinizden geçenlerdir. Vallahi çok şükürler olsun. İçimden de çocuğumla ilgili, kendimle ilgili, anne babamla ilgili böyle güzel şeyler geçiyordu. Yavaş yavaş da oraya doğru gidiyor yani. Hani her şey yolunda, her şey yolunda, bir problem yok. Hani şu anda pimpiriklenmeye, endişelenmeye, karamsarlık yapmaya hiç gerek yok. Gayet iyi gidiyor yani. Hani ne getiriyorsa hayat o yaşanıyor şu an gibi. Bakın bir sıkıntı yok burada. O yüzden bazı konularda hani söylediğim şu kalple ilgili söylediğim konularda gayet rahat görünüyorsunuz. Ama bunun arkası tabii ki dolu. Yoğun bir çalışma, yoğun seçimler, yoğun bir emek var. Hani o kadar emek verdim. Tabii ki kendime güveniyorum, bir sıkıntım yok deyip bir rahatlama olayı var. Ya da bir şeylere çok yoğun bir güven durumunuz görünüyor. Şimdi onun haricinde biraz birileriyle zamanında ters düştüyseniz, özellikle iki kişiler, iki arkadaş, iki kardeş, anne ve baba, iki çocuğunuz ters düştüyseniz, her bu iki kimse, belki iki tane şey var, üstünüzde çalışan insanlar var, hani üst makam olarak. Birisiyle, ikisiyle de ters düştüyseniz sanki bir tanesi size geri dönüyor. Bakın belki iki tane partner vardı, biriyle küstünüz. Hemen arkasından bir başkası geldi vesaire. Biri size bu dönemde geri dönüş yapabilir. O iki kişiden biri sizi arıyor, sizi soruyor. Sizin ne böyle tekrar belki bir barışma çabası olabilir. Diğerinden bir şey beklemiyorum ama şu evet bir geri dönüşü var. En çok da böyle düşük ihtimal verdiğiniz kişiden ya da olaydan bir geri dönüş alabilirsiniz. Onun haricinde şurada güzel bir bakın atlama olayı var. Yani bakın burada küçücükken bir anda kocaman oluyor. Düşük ihtimaller yükselebilir. Küçücük paralar kocaman paraya, küçük işler bir anda büyük işlere dönebilir. Bazen bazı insanların hayatında bir patlama oluyor, bir farklı bir şeyler oluyor. Bir anda bir yere gidiyorsunuz, o insanla tanışıyorsunuz, kaderiniz değişiyor. Bir şeye evet diyorsunuz, kazançlı çıkıyorsunuz. Yani tabii ki çok büyük şeyleri getirebiliyor ve sizin de hayatınızda büyük bir şans durumu olabilir. Çünkü bazı insanların birkaç senede elde ettiği size çok çok daha hızlı gelebilir. 6-7 ayda bir şeyler büyüyebilir. İlişkiler, aşklar size daha hızlı ilerliyor. Ya da yatırımlarınız çok doğru olduğu için millet 3 sene uğraşır o yatırımı yapacağım, edeceğim, kazanacağım diye. Sizin belki çok mantıklı yaptığınız için, çok iyi de araştırdığınız için daha hızlı yükselirsiniz. Performansınız daha iyidir diğer çalışanlardan, öğrencilerden. Ona göre bir karşılığını alabilirsiniz. Hem ailenizden hem çevreden. Önemli, çok samimi bir konuşma. Vücutlar resmen birleşmiş. Yani aranızdan su sızmıyor. Bu bir. İkincisi sizin cinsiyetiniz vesaire önemli değil. Karşınızda bir kadın var. Bu kadın da maddi anlamda güçlenmeye başlamış. Bu maddi anlamda güçlü olan kadın ister eşiniz olsun ama bakın siz değilsiniz. Karşınızdaki bir kişi anne, anneanneler, babaanneler, teyze, hala bilmem ne, kardeşiniz bu şekilde olabilir. Kadın eş olabilir ya da çocuğunuz, kız çocukları, kadın olan çocuklar bunlar olabilir. Bakın bu kadın kim ise size çok büyük faydası var. Çünkü kendisi artık belirli bir noktaya gelmiş. Yani anneciğim babacığım işte ailemin insanları, ben böyle böyle bir kendime maddi manevi anlamda dayanak buldum. Sizi de yanıma alacağım gibi. Onun haricinde bu kadının bir güvencesi var. Belki iş yaşantısından birisi. Kendisi zaten sağlamda ama sizin de ya da çocuk çocuğunuzun, birilerinin, eşinizin ona keza hak ettiğini düşündüğü için onları da kendiyle beraber yukarıya çekmek istiyor diyebilirim.
Şimdi bu alanda bir ördeğin baş kısmı ve uca doğru bir mutluluk var. Ama ben bunun arkasında şunu görüyorum. 8, 18, 28 gibi bir tarihte bir şeyler artık kalıcı hale geliyor. Bu kalıcı olan şeylere iş, aşk gibi şeyler, para gibi şeyler, mal gibi şeyler dahil olmak üzere geçirdiğiniz ameliyatlar, yaşadıklarınız, belirli tarihler, işte ilk evlendiğim tarih hiçbir zaman unutmazsınız yani. Aklınızda ister istemez kalır. Bunun gibi bir şeyler, hani unutulmayacak anılar yaşayabilirsiniz. İyi anlamda, kötü değil. Bir de arkadaşlar sanki bir toplu olay var. Yani birisini askere gönderiyor olabilirsiniz. Birisi evleniyor olabilir. İşte sünnet varsa sünnet olabilir. Bir mevlit ona keza olabilir. Gayet güzel de görünüyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde güzel dostlarım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.